E, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl gürültü efekti yapılır onu size göstereceğim. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tane şey var. Fırça simgesi var. Ve burada bir tane e, bir dakika. Hmm, efekt yani pardon <laughs> pardon filtreleme kısmı var. Buradan hepsi seksen diye bir yer var. Hepsi yani seksen tane olduğunu belli etmeye çalışmışlar. Buradan gürültü şeyini seçiyorsunuz. Şu an olduğum yerde internet pek yok. Bu yüzden gözükmüyor ama ben yine de yazılarına bakarak anlayabilirim diye düşünüyorum. Veya internet ol, ol, yok, internet var galiba. Ha, bakın burada gürültü var. Artık gördüğünüz gibi gürültü şeyi. Ha, şuna tıklıyoruz. Buradan bir şey yapmıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Üstünü böyle karalamayın yoksa olmaz. Şöyle yapalım. Ee, bir de şöyle yapıyorlar. Ee, şuradan özel diye bir kısım var. Buradan genişlet mesela. Pardon. Burada sürüklüyoruz böyle sürüklemeye. Böyle küçültüyorum. Zaten siz bunları biliyorsunuzdur. Ben o yüzden tekrar böyle. Mesela birisi, hatta ben bundan yapacağım arkadaşlar. E, mesela bakın böyle bir renk çıktı. Dört tane renk çıktı ya. Neyse işte böyle yapılıyor. Bu arada arkadaşlar e, bir tane daha video attım. Onu da izlemeyi unutmayın.